Zatın biri şöyle anlatıyor. Ölüm döşeğinde yatan bir esnafı ziyarete gittim. Ona La ilahe illallah de dedim. Esnaf olan o arkadaşım şu karşılığı verdi. Ben o kelimeyi söylemeye güç yetiremiyorum. Terazinin kefesi dilimin üzerinde. O kelimeyi söylememe engel oluyor. Ben kendisine sen ölçüyü, tartıyı tam yapmaz mıydın dedim. O zat şöyle dedi. Ölçüyü, tartıyı tam yapardım. Yani sattığım şeyi tam olarak verirdim, eksik vermezdim. Ancak bazen ben farkında olmadan terazinin üzerinde toz bulunurdu. Alacağımız hisse. Farkında olmadan terazinin üzerinde toz olan adamın durumu budur. Acaba bile bile eksik tartıp veren, alışverişe hile karıştıran kimsenin durumu ne olacaktır? Ölçüde ve tartıda hile yapanların vay haline. Onlar insanlardan bir şey ölçüp aldıkları zaman tam ölçerler. Fakat kendileri onlara bir şey ölçüp yahut tartıp verdikleri zaman eksik ölçüp tartarlar. Mutaffifin suresi bir ve üçüncü ayeti celile. Küfre sebep olan şeyler dört tanedir. bir. İnkar. İslam'ın kati, kesin bir hükmünü inkar etmektir. iki. İstihfaf. İslam'ın hükümlerini hafife almaktır. üç. İstihza. İslam'ın hükümleriyle alay etmektir. dört. İstihlal. Bir haramı helal saymak veya bir helali haram saymaktır. Meşayih-i İkram'dan Ali Rıza Bezzaz Hazretleri Kuddise sirruhu manifaturacıydı. Kumaş alıp satardı. Kumaşı satmak için ölçerken her iki taraftan ölçerdi. Yani biri bir taraftan, diğeri öbür taraftan olmak üzere kumaşı iki kere ölçerdi. Kendisine niçin böyle yaptığı sorulduğu zaman şöyle buyurdu. Bir santim eksik olursa ben onun hesabını veremem.